İş Bankası'na ait kart numaranızı öğrenmek istiyorsanız bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle telefonunuza Maksimum uygulamasını indirin. Uygulamayı açtıktan sonra ve ana ekranda sağ altta bulunan kartların butonuna tıklayın. Daha sonra uygulamaya İşcep mobil uygulamanızdaki şifre ile giriş sağlayabilirsiniz. Maksimum uygulamasına giriş sağladıktan sonra İş Bankası kartınızın üzerine tıklayın ve karşınıza gelen ekranda kart bilgilerini göster butonu göreceksiniz. Bunun sağında bulunan ikonu aktif hale getirin ve sonrasında hemen altında C V V yani güvenlik kodu, kart numarası bilgilerini göreceksiniz ve sayfanın en üstünde yer alan I B A N numarasını da görüntüleyebilirsiniz. Evet, İş Bankası'na ait kart numaranızı ve güvenlik kodu bilgilerinizi öğrenmek için bu adımları takip edebilir, işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.